Şu anda peynirin kalbindesiniz. Rakamlar gayet uygun. Kaya kardeşler zaten her yerde var Türkiye genelinde. Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kaya kardeşlerden günaydın diyorum. Biz Engin
Merhaba.
ve bizim Ali ile beraber Selanik'e gidiyoruz. Kahvaltı yapmamış arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Buradan yavaş yavaş Selanik'e doğru. Bugünkü vlogun konusu alışveriş. Çok ciddi indirimler var dediler. Bakalım kendi gözlerimize göreceğiz. Hem de böyle bir hava alalım dedik. Bugün Tekirdağ'da hafif kar yağışı vardı. Ama burada hava güzel. Pek şey değil. Şimdi çaylarımız geldi.
Evet.
Teşekkürler beyefendi.
Çok açık getirmiş Mustafa abi.
Getireyim, sonra istersen abi.
He, çok iyi.
Evet. Şimdi çayları içeriz.
Abdest gibi çay getirmiş.
Engin Bey nasılsınız?
Çok iyiyim Ümit abi. Siz nasılsınız?
Çok güzel.
Böyle bir tur bize düzenlediğiniz için teşekkür ederiz yine.
Bu tur değil arkadaşlar. Evet aslında alışveriş turu diyebiliriz.
Alışveriş turu aynen.
Ali Bey siz
İyiyiz efendim. Sağ olun.
iyisiniz. Güzel.
Güzel bir sabah başladık.
Çayım beğenmediniz.
Çayı beğenmedim.
Neden?
Açık olmuş biraz.
Ya ama sabah kahvaltısı böyle olmaz mı ya?
Abdest.
Evet, Kaya kardeşler. Kesinlikle tavsiye edilir burası. Gayet güzel. Kahvaltı kültürü burada güzel. Evet.
Bir peçete alabilir miyim?
Yollarda görüşeceğiz.
Tamam.
Şefim, şeyler hazırlanıyor mu? Bitti mi?
Hazırlandı, bitti şey.
Tamam, çok güzel.
Afiyet şeker olsun.
Su alayım ben biraz.
Su şeyden alırız, bırak.
Türkiye'de tampon bölgesindeyiz şu an.
Muhabbetini yapıyoruz.
Hayır, anladım tabii de.
Tramvay sol taraf işte.
Tramvay senin dayı diyor. Yersin, bir şey açarsın yersin.
Ama işte şimdi zamanımız. Biz bir an önce dedim Selanik'e gidelim, alışverişimizi yapalım. Zaten Macar şeyine göre yapmışlar onu o zaman. Ve şeyini bozmamış. Şimdi biz buradan bir U dönüş yapalım. Bu bina şey yani Kavala'nın şeylerinden. Şurada bir yerde. İşte bak buradan hep fotoğraf çekelim. Yok inip çekelim ve çekebilirsin fotoğraf. Ne var? Hayır artık. Evet arkadaşlar, biz şimdi Kavala'ya geldik. Kavala limandayız. Burada bir yarım saat 40 dakika arkadaşlarımız bir Kavala kurabiyesi alacakları için onları getirdik. Tabii buradan Selanik'e devam edeceğiz daha sonra biz. Burası Kuşadası'na ya da Bodrum'a benzetebiliyoruz. Bir Ege kasabası gibi. Evet. Engin Bey. Kavala'ya hoş geldiniz. Efendim?
Hatırası var burada.
Osmanlı hatırası var ama burada Kavalalı Mehmet Paşa çok değerli onlar için. Çünkü Osmanlı'ya baş kaldırmış. O yüzden heykeli bile var ama heykel karşılarda da o şey yapamayız şimdi. Oralara gidemeyiz. Evet, çarşıda görüşürüz. Şimdi bir de bu var. Burada şimdi görüyorsunuz. Diyor ki Konstantinopolis'e diyor 460 kilometre diyor. Tabii onlar hala Konstantinopolis'i kabullenemiyorlar herhalde bizim olduğuna. Şimdi Konstantinopolis'e doğru gideceğiz. Şuralarda yer bulmamız lazım kendimize. Saat kadar bir Kavala, meydan, sahil. Burası camiydi. Sonra Yunanlara geçince yarısından sonrası şey oluyor.
Belli.
Gel. Burada fotoğraf çekelim bence. Burası şey anlaşmalardan sonra bu bilmem ne camiydi ya. Şurada yazıyor şey.
Yazar önünde ya.
Şimdi Nikolas Kilisesi yapmışlar. Evet, burası da Kavala'da simge haline gelmiş su köprüleri. Yine bir Osmanlı mimarisi. Yukarıdaki kaleye su getirmek içinmiş bu, ama bu bildiğim kadarıyla Bizans döneminde başlamış, yapılmış bu. Sonra Osmanlılara geçince daha da genişletilmiş diye tam bilmiyorum ama evet. Burası kalelere doğru gidiyor. İşte diyor ki İstanbul'da 460 kilometre diyor. Mandalina bahçeleri.
Yazıyor Konstantinopolis'e 460.
Evet, devam edelim.
Bak boşluk da yapmışlar şeyi böyle.
Bak Osmanlıca'da yazıyor zaten. Tarih.
Nerede?
Bak. Kavala.
Kasap.
Kabapa. Kasap.
Kapadokya burada anne baba.
Evet. Bu abimiz Kapadokya asıllı aslen. Baba Kapadokya diyor, anne Yunanlı diyor.
Babası Kapadokya, anne Yunan.
Ve burada tam bu kilisenin karşısında Kapadokyalı kurabiyeci.